Efendim, İzmir'in en tirajlı dergisi Life Enjoy Business'ın Ege Altın Ödülleri Gecesi'nde, 2023 Altın Ege Ödülleri Gecesi'nde sizlerle birlikteyiz ve ödül alan konuklarımızla birazdan onların duygularını almak üzere sizlerle birlikte olacağız. Bir başarılı kadınımız daha Evrim Selvi bizimle efendim. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Duygularınızı alalım.
Çok mutluyum. Kadınlar adına çok mutluyum. Girişimcilik adına çok mutluyum. Özellikle kadın girişimcilere destek olmayı çok seviyorum. Uzun yıllar ben de özel sektörde çalıştım. Şimdi de işletme sahiplerine danışmanlık yapıyorum. Onların yolculuklarında, zorlu yolculuklarında en büyük destekçileri olmaya çalışıyorum. Çok keyifli bir işim var. Bu anlamda takdir edildiğim için de çok mutluyum. İşime tutkuyla bağlıyım. O açıdan çalışmıyorum da diyebilirim aslında.
Çok teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
O başarılı kadınlardan bir tanesi daha yanımda, Tuba Örüker. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Duygularınızı alalım hemen.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir gece oldu. Organizasyonda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz kadınlar tanıdım. İnanılmaz güçlü kadınlar. Biz birlikte çok güzeliz. Nice güzel başarılara tanık olmak dileğiyle. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Efendim, çok kıymetli bir seslendirme sunucumuz, seslendirme sanatçımız Rabia Coşkun bizimle. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu geceye dair neler söylemek istersiniz?
İnanılmaz güzel bir geceydi. Benim için çok gurur ve onur verici bir ödül. Dediğim gibi tüm kadınlar adına aldım bunu. Çünkü Türkiye'deki tüm kadınlar çok güçlü ve emektar olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, kutluyoruz. İyi akşamlar, sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Bu gecenin başarılı kadınlarından birisi daha yanımda efendim, Burcu Selçuk. Tebrik ediyoruz, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kliniğim Zeso Estetik ailesi adına da kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başarılı kadınlara ve başarılı olmak isteyen kadınlara bir mesajınız var mı?
Tabii ki her şeyde olduğu gibi istikrarlı olmak, zannediyorum etik olmak, yılmamak ve samimi olmak diyorum her zaman. Yeter ki ideallerinizin peşinden gidin ve en çok da kendinize güvenin. Başarılmayacak hiçbir şey yok çünkü.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, kutluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Neşe Göztepe Enjoy gecesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kadınların başarılı olmasını neye borçlu olduğunu düşünüyorsunuz?
Sadece azim ve çalışmak.
Çok teşekkür ederiz, iyi eğlenceler.
Hoşça kalın.